Selam arkadaşlar, Harikalar Diyarı'nın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte civciv kafesimizi açacağız. Yeni geldi. Bunu kuracağız ve sahibine teslim edeceğiz. Sahibini göremeyebilirsiniz ama şimdiden buradan yine Fazlı kardeşime hayırlı olsun. Beni takip edirse gel kafesini al da. <laughs> Gelin. Gudiklerimle birlikte şu kafesi bir açalım arkadaşlar. Kafesimiz geldi. Kafesin kurulumunu ben yapacağım. Fazlı kardeşime bırakmayacağım. Sıkıntı yaşamasın, hem de sizler görün istiyorum. Burayı çık şeyim çıkartmasın. Ah. Şimdi bu kafesimiz kendi kümesimde kullandığım civciv büyütme ana kucağı denilen kafes modeli. Çok memnunum. Birçok kafes civcivi bunda büyüttüm. Kümesim.com adresi üzerinden de satışını yaptığım bir ürün arkadaşlar. Ay maşallah. Bu arada şunu söyleyeyim. Kafesin teslimatları tamamen otobüsle yapılıyor. Onun bilincinde olun. Çünkü alan arkadaşlar bazen şu oluyor arkadaşlar. Satışı yapıyoruz. Sitemizden alıyor. Kardeşim aslında açıklama kısmında otobüs yazmasına rağmen ya kargoyla gönderin diyorlar. Değerli arkadaşlar, kargo bizim için büyük bir sıkıntı. Niye? Kırıyorlar kargoda. Yani ağır bir ürün zaten. Atıp tuttukları için içinde de cam var. Yer yer dijital şeyler olduğu için kırılıyor. Otobüs hem mantıklı hem de bir gün içinde elinizde. Kargoya veriyoruz 3 gün sürüyor. Otobüste bir günde elinizde yani. Bir otogara gitmek çok zor değil bence. Civcivleriniz için.
Uşaklar bir şurada <laughs> koyayım video çekeyim ya.
<laughs> Pony dur kızım. Aha. Şimdi bundan sonrasına inşallah babam da yardımcı olacaktır arkadaşlar. Ziyaretçiler var. Onları yolcu edir. Bismillah. Hadi bakalım yavaştan açalım. Güzel. Bakın parçaları şöyle bir dizeyim. Bura gübrelik tavası. Buraya bakalım bu neymiş. Burada da bütün cihazlar var. İnşallah sıkıntı olmazsa eğer kuracağız. Dijital termostat. Ampul girişleri falan meşmekan.
Evet arkadaşlar, şimdi bu altlığımız, bunu bir kere en altına bile sabitliyoruz bunu.
En alta bu geçecek. Tamam.
Koyduk. Şunlar şu elektrik girişleri.
Evet. Bu tavan.
Bu da bak şu şurası var ya en tepesi.
Tavanımız. En tepesi.
Yani şöyle üste gelecek kısım. Bu böyle şimdilik bu duracak, tamam mı?
Tamam.
Da bu o da elektrik kablolarını bağlayacağız ya.
Aha.
Şunu şöyle dursun. Bu da yan tarafı. Şimdi bizim sürgümüz
İşte orası orası.
bak şu sürgüler. Yani şöyle tut getir bunu da.
Aha.
Ama bunu şimdi neyle sabitleyeceğiz?
Şundan bu sabitler.
Şundan sabitleyeceğiz. Şimdi bak vidaları koymuş bunlar.
Bu poşettedir o.
O poşette mi? Dur oğlum şimdi.
Burada da yok bir şey yok.
Aha menteşeler, vidalar.
Var mıydı?
Var var. Yani
Yeterli mi acaba?
yeter yeter. Yetmese benim çok var ya.
Ha var, yeter yeter.
Bak şimdi şeyde şunları kuralım da. Yalnız çivide çakabiliriz.
Önce bunu kuracağız.
Şimdi arkadaşlar şu zaten şurada vida yerleri var.
Aynen.
Bunu burada bak, burada da vida yerleri var.
Tamam. Şuradan belli ya.
He, yani şöyle o da bak bu düz, değil mi? Bu da düz. Ters düz yapabiliriz.
Yani yamuk yapamazdık ki.
O ters düz olabilir de bu. Şimdi bak arkadaşlar şuradan
Bunu fark et. Dur yardım edelim.
bunu tut oğlum hele. Vidayı alıyoruz.
Bunu aslında havada yapmak daha mantıklı değil mi?
Yok dur oğlum, bunu yapalım. Tuttuktan sonra bak. Aha ya bak. Aha ya bak şimdi.
Çimen.
Getir burada bak zaten şey var bak.
Tuttur çimen.
Bu bunun değil oğlum işte.
O zaman dünder.
Değiştir.
Aha.
Değiştir.
Bunun mu?
Heh. Gördün mü? Aha ya bak. Şimdi bir tanesini tutturduk mu? Şurada zaten vida yeri var bak ha.
Tamam.
Kameradan şunu göstereyim burada. Bak bu da buraya getirdim mi? Getir şimdi. Getir. Oğlum bu
O zaman cine mi ters?
denk gelmesi lazım. Bak vida getirmem buna denk gelir mi?
O zaman böyle mi olacak bu?
Niye uçta bu?
Olsun ucu da önünde şey olacak ya normal.
Ha şöyle işte.
Doğru doğru.
Geriye taşır mı?
Ha böyle olacak baba. Buraya sıfır, oraya tam.
Heh bak. Aa.
Ha.
Demin düz yapmışız ya.
<laughs> Ha.
Ah bak. Arkadaşlar. Demin düzmüşler neyse.
Ha.
Ha, bir tane de buradan.
Tamam. Ama bak.
Bu şeye denk getir oğlum.
Şuraya.
Şeye denk getir.
Aha güzel şey yaptım.
Dur. Geldi mi?
Evet.
Aha.
Ortadan var bir tane daha.
Var var.
Şöyle abi.
Çok basit ya.
Aynen. Arkadaşlar bu arada
Bir an böyle bir tane makine oldu mu tamam.
şunu da söyleyeyim. Bu kafesler asil kanatlı çiftliğin imalatından. Yani imalatçımız o. Satışını da kümesçim.com adresi üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Oradan alabilirsiniz.
Oğlum şöyle yapak. Tut oğlum.
Ama buradan da tut.
Yani Ahmet Boztaş kardeşime teşekkür ediyorum. Bu imalatından dolayı gerçekten kaliteli ürünler. Kalınlığı görürsünüz ama ya. Baba daha önce bundan biz civciv çıkarttık, büyüttük, çıkarttık.
Çok mükemmel. Ben çok memnunum.
Aynen, çok. Ben de memnunum.
Başında civciv var zaten sandıkta.
Aynen. <laughs> Yani sorunsuz ve kaliteli bir şekilde civcivler rahatça, sağlıklı.
Çok sağlıklı. Çok sağlıklı bakıyorlar. Şuradan bir dur oğlum.
Doğru mu?
He.
Biraz çok boşa mı düştü?
Yok dur.
Ha, tamam. Doğru, tam yerinde. Doğru, doğru.
Dur gel sen. Ver şeyi.
Sen yok.
Matkabı ver. Şimdi bu ortadan bir kere bunu. Bak burada bak. Ha burada. Dur bakayım. Bak. Bak şeyden bak bu şuradaki delige.
Yapmaz gibi arkadaşlar.
He.
Deliklerin yerleri belli. Vidayla o deliği denk getirdiğiniz sürece sıkıntı yok.
Bu kısa da. He. Şimdi bak. Şuradan şey yaptık mı? Şunu böyle.
Heh.
Aha.
Ah.
Delikler zaten buradan.
Ha, bu da ya. Yani
Şu delik zaten burada yeri var.
durdu mu? Arkadaşlar bu kafesimiz 100 santim 50 santim. Bu modelimizin fiyatı 420 TL teslimat dahil fiyat. Yani otobüs dahil, her şey dahil. Alıp grup bu şekilde kullanacaksınız. Bu kadar basit. Kümesim.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. 12 ay taksite kadar da taksit yapabiliyoruz. Kredi kartlarına. Bütün kredi kartlarına. Hiçbiri fark etmez. Devam. <laughs> Bitcoin yok.
Bitcoin de dahil mi?
Bitcoin'e daha geçemedik. Bitcoin oğlum. Kredi kartı yine ne olur kasın?
Limonat yapan arkadaş çiviyi koymuş zaten.
Aynen. Ama güzel marangoz bizim şimdi çalıştığım marangoza. Görürsen o da estetiği.
Çok güzel. Ya bunu sen yapayım desen olur.
Sıkıntı. <laughs> Teferruatlı ve bu kadar şey yapamazsın ya.
Bu
Kaliteli olmuyor. O ne? Lassi! Kızım.
çok hafif yine çek.
Çok hafif çekebilirsin.
Heh, dur tamam el vurma.
Şimdi tam düz oldu. Güzel yapmış ya. Bu bizimkisinden böyle baba, bizimkisi ufak oldu.
Bu golü nerede oğlum?
He?
Golü. Buraları.
Ne onu buluyor ki? Sana ayak yap bakalım da olur.
Ha tamam.
Burada tabii.
Arkadaşlar şunun yeri şurası zaten. Bak kulpları şöyle getireyim. Şöyle monte edeceğiz. Şimdi kabloları şey getirsin, bunu şeyden geçireceğiz içeriye. Şunları da sökeceğiz. Buradan alacağız yani. Bir tornavidayı getirsin de.
Yıldız.
Şimdi arkadaşlar şunları mecbur sökeceğiz. Niye sökeceğiz? Şu deliklerden geçirebilmemiz için.
Tamam. Arkadaşlar bizim ziyaretçiler geldi, biraz onlarla ilgilenim gelirim. Babama bırakırım bu saatten sonra.
<laughs> Allah'ım ne adamsınız. Yani. Şşt. Oğlum. Bak ula. Bunu tekrar buraya monte ediyoruz. Gevşek olmasın. Normal sık olsun ki daha iyi olur. Elektrik aksamı gevşeği hiç sevmez. Bir dakika şunu. Şey yapamaz.
Biraz hoşuma gitmedi. Bunları tezeliyorum, yeniliyorum ki daha sağlam olsun. Evet. İşte bu da ısı gösterge şeyi kablosu. Şeyin. Şunu açıyoruz. Bunu da yani buradan alabiliriz. Evet. Bu da zaten vidaleyeceğiz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kafesimiz tamamlandı. Ama öyle bir şey işte. Ah. Tıkırında güzel ve hoş. Isıtıcımız şöyle gelirsem eminim. Dijital. Daha önce gazlıydı, artık dijitala döndük. Talep doğrultusunda dijital bir ısıtıcımız var. Ve gayet muntazam, güçlü bir kafes. Ağır da bir kafes. Yani kullanışlı diyebilirim arkadaşlar. Biz kullanıyoruz, çok memnunuz. Böylece bu videonun da sonuna geldik. <laughs> Marangozumuz babam. <laughs> Ben de yanında ele yancılık ettim. Ama sonuç olaraktan işlemi tamamladık. İnşallah <laughs> bir sonraki videoda görüşeceğiz. Baba, bir şey demek istiyor musun? Hoşça.
Hayırlı olsun. Yeni sahibine hayırlı olsun.
Fazlı kardeşim hayırlı olsun. Gel kafesini al da. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet.
Hoşça kalın, bay bay.